Nereye? Amerika'ya mı gitti? Kurtlar şeyine, çekimine mi gitti vadisinin? Kurtlar Vadisi'ne mi gitti? Ne işi var Hamdi ya? Ge- geçti bitti. Şey gazetelerde çıktı. Öpüştüler onlar Hamdi ya. Bağla bakayım Metin bana. Bağla Metin'i buraya. Buraya Metin'i bağla Hamdi. Al buraya Metin'i. Aldım, geldi mi? Me- Metinciğim iyi akşamlar. Gerçi sen jetlagsındır şimdi, beni duyamıyorsundur ama nasılsın? Metin. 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 Metin Tok, beni duyabiliyor musun? yirmi programdır yapamadık şu bağlantıyı Hamdi be. yirmi programdır yapamadık, buna biz bağlanamadık Hamdi ya. Metin niye gittin sen Kurtlar Vadisi'ne de gittin Amerika'da, neredesin sen ya? Neredesin sen Metin ya?
Bow, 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 bow. Kimselerin gelmediği, gelip de, gelip de belki de göremediği, görüp de belki de, belki de bulamadığı yerdeyiz. Kurtlar Vadisi'ndeyiz bu hafta. Kurtlar Vadisi'ni gezerken gözümüze Küçük Garcia takıldı. Küçük Garcia'nın umutları vardı hayata dair. Küçük Garcia'nın amaçları vardı. Öğrenmeye meyilliydi. Her şeye açıktı Garcia. Garcia adeta yoğrulmaya hazır bir hamur gibiydi. Kurtlar Vadisi'nde de kendisini buldu. Küçük Garcia Beverly Hills bulvarındaki tek göz odada on iki annesi, iki yetim kardeşi ve dört tane yatalak ninesiyle beraber yaşam mücadelesi veriyordu. Küçük Garcia'ya bazı sorular sorduk. Evet Garcia, okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun peki?
Sekiz.
Bize, bize diziden ne kadar aldığını anlatır mısın? Hem Sharon'ın hem seninkini merak ediyoruz. Umutları vardı Sharon'ın. Minikti, mini minnacıktı elleri. Pembe beyaz dudakları ve sapsarı lüle saçları vardı. Ta ki Polat'la öpüşünceye kadar. Ne kadar aldınız?
Sekiz.
Peki, <laughs> sen sekiz aldın. Sharon kaç aldı?
O da sekiz.
Ah canım benim. Ah canım benim. Ah canım benim. Canım ah benim canım. Benim. Peki tüm Türk izleyicilere ve ekranları başından bizleri izleyen herkese bir şarkı söyler misin? Küçük Andy Garcia.
Tamam, tabii. And I will always love you. And I will always love you. When the lights find the woman. Ooh, when the man, when the man down, when the man find the woman. When the man down, when the man down, man down. Ah! Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Seni
Al bu metini buradan Hamdi. Al bu metini buradan. Aldın mı Hamdi bu metini buradan? Aldın mı Hamdi bu metini buradan?